Selam dostlar. Şimdi birlikte zkSync köprü kullanacağız. Biliyorsunuz zkSync ağı Ethereum Layer bir üzerinde çalışıyor. Kendisi bir Layer iki, katman iki projesi. Mainnet'te şu an. Testnet aşamaları da var. Testnet yapabilirsiniz. Buradan bir airdrop geleceğine inanıyoruz. Arbitrum, Optimism, Aptos gibi. Buradan da bir airdrop gelecek bize. Bu yüzden burada işlemler yapıyoruz. Özellikle köprü kullanımı çok önemli. Ben genelde Orbiter ve Era Bridge kullanıyorum. Hadi birlikte ilk önce cüzdanımızı siteye bağlayalım. Şu kısımda olacak sizde MetaMask. Dilerseniz buradan açın. Hemen ben buradan açayım. Siz de onu görmüş olun. Ekranda bu şekilde büyütebiliyoruz. Şifremi giriyorum ve kilidi açtım. Şu an Ethereum ana ağında elli üç dolar bir Ethereum bakiyem varmış. Okey. Şu sayfayı da yenileyim ki şifresini girdim. Burası da açık olmuş olsun. Bir daha şifreye girmeyin. Uğraşmayalım. Evet, sitemiz, sayfamız açıldı. Burada da rahat bir şekilde görüyorsunuz şu an. Daha büyük bir ekranda. Siz dilerseniz işleminizi Orbiter'da yapın. Yine aynı şekilde buradan Connect Wallet diyeceksiniz. MetaMask'ınız bu şekilde açılacak. Bizden onay isteyecek. Buradan onay vereceğiz. Bakın bağlanma izni istiyor. Onayımızı verdik. Dilerseniz buradan kullanarak aktarım yapabilirsiniz. Hemen buradan bir bakalım fee ücreti ne kadar çıkıyor. Siz de görmüş olun. Şuradan zkSync ağını seçeceğiz. Era'ya da aktarabilirsiniz bu arada, pardon. Lite'a da aktarabilirsiniz bu arada. Ben Era'ya aktaracağım. Ana ağı Era çünkü. Era'yı seçtik. Hemen send diyoruz. Tekrar confirm and send diyoruz. Şu an cüzdanımız açılacak. Fee ücretini göreceğiz. Ne kadar bir Ethereum fee kesecek. Onu bir görelim birlikte. Arkadaşlar bir nokta on altı dolar bir fee ücreti kesiyormuş burada. Era'ya aktarırken bunu hemen reddediyorum. Era Bridge'e geçelim hemen. Oradan onaylarsanız, e, gönderdiğiniz miktar artı bir küsür gas fee kesecek. Ben kendi bridge'i köprüsü olan zkSync Era Bridge'i kullanıyorum. Era'nın kendi köprüsü bu. Kendisini kullanmak daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Şu an bir hata aldım burada. Para yatırma formu başlatılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyim veya geliştirme ekibimizle bizle iletişime geçin demiş. Bu kısım için hemen ben bir ekran görüntüsü aldım. Siteyi güncelliyorum arkadaşlar. Ve sitenin bağlantısını keseceğim. Bağlı siteler diyoruz. Buradan da bağlandığınız sitelerin bağlantısını kesebilirsiniz. Tekrar bir bağlantı oluşturuyorum. Tekrar bridge nokta zksync nokta i o bağlanma izni verdim. Çok uzun süre döndü. Evet, geldi şu an. Aktaracağımız miktarı hemen şöyle seçelim. Şuraya yirmi bir yapalım. Bu sıfır nokta sıfır yirmi bir de aşağı yukarı arkadaşlar. Yani ne kadar yapıyor? otuz beş dolar falan yapıyor olması lazım. Deposit diyoruz. Bakın Ethereum ve zkSync arasında. Yani Ethereum üstte ise Ethereum'dan zkSync altta ise o tarafa aktarır. Bakın burada gas fee sekiz dolar çıktı. Aşırı fazla çıktı. Reddediyorum. Birlikte işlemimizi Orbiter üzerinden yapalım. Niye? Daha çok avantajlı. Arada yedi dolar bir fark var. Hemen bir siteyi yenileyelim. Sayfayı yeniledik. Cüzdanımız bağlı. Tekrar maksimum miktar diyorum ve yirmi beş çıktı. Bu kısmı düz yirmi beş olarak düzeltelim. Send diyorum arkadaşlar. Bakın bizim elimizdeki miktarda hemen bakalım tekrardan. sıfır nokta yirmi dokuz varmış. Şu an buradan confirm and send diyoruz ve onaylıyoruz. Çıkan fee ücretine göre işlem yapacağım. bir nokta on dolar bir fee ücreti gösteriyor. Yaklaşık elli dolara aktarmış oluyoruz. Onayla diyeceğiz bu kısımda. Ben tabi herhangi bir sorunla karşılaşmamak için tekrar dönüyorum ve yirmi dört yirmi iki aktarmak istiyorum. Bu kısımda send diyeceğiz arkadaşlar. Yeniden send diyoruz. Confirm et send diyoruz. Tekrar MetaMask'ımız onay için açılıyor. MetaMask'ımız açıldı. bir nokta yirmi üç dolar bir fee gösteriyor. Doğrulayalım hızlıca. Bu sayfa kapansın. Bu tıkladığım kısım Blockscan. Burada çoğu ağın Cüzdanınızda hangi ağlarda işlem yaptığınız burada hemen görünür. Ethereum'a giriyorum. Bu Ethereum ağını şu kısımdan da açabilirsiniz. Buradan da aynı sayfayı açacaktık gördüğünüz gibi. Evet, gaz ücreti şu an çok düşükmüş. Üzerine tıklayıp gaz ücretinin miktarlarını da görebilirsiniz. Güzel. İşlemimizi onaylıyorum şu an. Tekrar güncelledi. bir nokta yirmi ikiymiş. Onay verdim arkadaşlar. Evet, şurada T X N'de açıldı. Şu an T X N dosyamız linkimiz de geldi. Şu an burada ne demek istiyor? Ethereum ağından Layer birden zkSync Era ağına aktarım yapıyoruz. Şu an Ethereum tarafından bir T X N dosyası aldık. Hemen açıyoruz bu kısmı. Bakın arkadaşlar, şu kısım benim cüzdanım. Buradan sıfır nokta sıfır yirmi dörtlük bir Ethereum değeri kırk üç nokta seksen bir, yaklaşık sıfır nokta sıfır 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 altı yüz doksan beş Ethereum, yani bir nokta yirmi altı dolar fee ile, bu da otuz üç nokta yüz bir gaza denk geliyormuş G V olarak. Era ağına aktarılmış. Benim cüzdanıma bir girelim şu an. Şu benim cüzdanım arkadaşlar. Şuradan da görebilirsiniz adresimi kısımdan. Cüzdanımda şu an sekiz dolarlık bir Ethereum kalmış ve çıkışım elli sekiz saniye önce gerçekleşmiş. Çıkış adresi burada. Burada depolanıyor. Sözleşme ile birlikte Era'ya aktarılıyor. Şu an gördüğünüz gibi Era'ya geçtiğini söylüyor. Buradan dilerseniz network'ünüzü değiştirebilirsiniz ama el yordamıyla şuradan hemen ne yapıyoruz? zkSync Era Mainnet ağına geçiyoruz. Şu an gelmiş görünüyor. Varlıklar diyoruz. Ethereum'un üstüne tıklıyoruz ve bu kısımda, çok özür dilerim, miktar burada görünüyor ama bu kısımda çıkmadı. Neden bilmiyorum. Şuraya tıklayalım etkinlik kısmına. Evet, burada yattı gözükmüyor. Yine bu kısımdan bakın zkSync Era Mainnet ağındayız. Orayı seçtik ve bu kısımda da bu sefer Ethereum blok gezgini değil zkSync'in blok gezgini çıkacak. Bu kısma tıklıyoruz. Tıkladık. Şu an benim Era Mainnet'te bakiye sayfam açıldı. Yani cüzdanınız, banka cüzdanınız gibi düşünün bunu. Bu kısım açıldı ve elli dört nokta elli dolar burada bir bakiye var. Şurada görebilirsiniz kırk kırk dolar hemen hemen otuz dokuz nokta doksan sekiz dolar Ethereum bu kısma aktarılmış. Aktarılan miktarı da sıfır nokta sıfır iki bin yüz doksan dokuz Ethereum'muş. iki dakika olmuş geleli. Tam tersi işlem uygulayacağız. Ama şöyle bir durum var. Tam tersi işlemde Süre bir günü bulabiliyor arkadaşlar. Bir gün de geçiyor. Onu da hemen göstereyim size. Geri dönelim. Şu an tekrar Ethereum'dayız ve şu ortadaki döndür işaretini tıkladığımızda tam tersi işlem yapmış olacağız. Şu an Era'dan Ethereum aktaracağız. Send dediğimiz zaman gas fee'yi kontrol edelim. Şu an fee'yi bizden Ethereum'dan değil zkSync Era'daki Ethereum'dan kesecek. Buraya tıkladık. Bakın fee ne kadar düşük. sıfır nokta otuz beş. Layer ikinin avantajı bu arkadaşlar. Fee'ler aşırı düşük. Ve bazı Layer bir ağlardan daha iyi. Daha hızlı çalışıyor. Bu avantajı çok güzel. Ve yeni projeler geliyor buraya. Yeni köprüler kuruluyor. Yeni swap merkezleri. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu burada kesiyorum. Bir sonraki videomuz swap olacak. SyncSwap üzerinde nasıl token alacağız, satacağız. Bunlar airdrop için çok önemli. Bu işlemi ben hemen iptal ediyorum. Siz nasıl yapılacağını gördünüz. Tam tersi işlem yaptığınızda Era'daki bakiyenizi Ethereum'a yollarsınız. Şu an işlem yapın. Aşırı düşük gaz ücretleri. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.